Ne tür bir ülke tek bir şehirde bir ayda 30 bin askerini harcar ve buna hala ilerleme der? Doğu Ukrayna'da Rusya'nın Pokrovsk'a saldırısı bir taarruzdan çok daha karanlık hale geldi. Şehir harabe, insanlar gitmiş, geriye ölüm ve yıkım kalmış. Saldırı aralıksız sürüyor, sanki yeterince hayat enkazın üstüne atılırsa bu zafer sayılacak gibi. Burası Pokhrovsk, Rusya savaşında yıkılan her şeyin yansıması olan bir yer. Az sayıda ve silahsız Ukraynalı savunucular hattı tutarken kiliseler yıkılıyor, mahalleler füze ateşiyle yok ediliyor. Ama burada başka bir şey daha oluyor, Kremlin'in dünyanın görmesini istemediği bir şey. Manşetler ve ölümler ardında daha derin bir çöküş oluşuyor. Bunu gördüğünüzde bu savaşın çatışma sonrası da Rusya'yı etkileyeceğini anlarsınız. Katliamın içine adım atalım. Şu an Pokhrovsk yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Şehir silüeti düzensiz, bitmek bilmeyen bombardımanlarla paramparça olmuş durumda. Bir zamanlar kahkahaların ve müziğin havayı doldurduğu yıkılmış apartman bloklarından dumanlar yükseliyor. Sokaklar sessiz, sadece uzaktan gelen top atışlarının boğuk sesi ve hayatta bir iz arayan dronların mekanik vızıltısı duyuluyor. Rus kuvvetleri şehri kuşattı ve her yönden yaklaşarak güney ve doğu mahallelerine sivil kıyafetli küçük gruplar halinde sızıp kaos yaratıyorlar. Bunu kaydederken Ukraynalı savunucular son birkaç bloğu hala cesurca, kararlılıkla ve büyük bir özveriyle savunuyorlar. Burada artık hiç sivil kalmadı. Sadece askerler, enkazlar ve bir zamanlar ev olan yerin yankıları var. Pokhrovsk sadece kuşatma altında değil, haritadan siliniyor. Tuğla tuğla, hayat hayat. Şehrin önemini anlamak için bombardımandan öncesine bakılmalı. Kuşatma öncesi Pokhrovsk, Ukrayna dışında pek tanınmayan, kömür ve demir yollarıyla bilinen bir madenci şehriydi. Ne gösterişliydi ne de siyasi ama coğrafyanın acımasız bir ironisi var. Donetsk Oblast'ın kalbinde yer alıyor, yol ve demir yolu ile daha geniş Ukrayna savunma ağına bağlı. Pokrovsk'u kontrol eden, Minarot'a giden ana yolları ve Batı Donetsk'in savunma hatlarını da denetler. Konumu onu hayati bir bağlantı haline getiriyor bu savaşta. Bu da onu paha biçilmez kılıyor ama burada lojistikten daha fazlası söz konusu. Yolları ve demir yollarının ötesinde Pokhrovsk sembolik önem taşıyor. Çevresi çökerken teslim olmayan bir şehir, Ukrayna'nın hala ayakta olduğunu gösteriyor. Moskova için bu durum artık kişisel. Pokhrovsk sadece ele geçirilecek bir yer değil, ezilmesi gereken bir meydan okuma. Orayı ele geçirmek askeri değer kadar bir gurur meselesine de dönüştü. Bir sembolü susturma görevi haline geldi. Rusya bu yüzden burada kan dökmeye razı. Buradaki bir zafer, bir ödül, bir manşet, Donetsk cephesinde dökülen kanın bir gerekçesi olurdu. Halklarına bu sonsuz savaşın sürdüğünü gösterecek bir işarete ihtiyaçları var. Ama Ukrayna için Pokrovsk'un kaybı taktiksel bir gerilemeden fazlası demek. Bu, anavatanlarının bir kısmının Rus topçusuyla yok olmasını izlemek ve zaten kayıplar yaşayan ülkeye bir yara daha eklemek demekti.
En basit ifadeyle Pokhrovsk önemlidir çünkü savaşın kendisini yansıtır. Rusya yok ettiği topraklar için savaşırken Ukrayna o yıkımda yaşam mücadelesi veriyor. Her ikisi de artık strateji ve siyaseti aşan bir mücadelede. Bu bir dayanıklılık ve insanlık testi. Pokhrovsk bu çatışmanın en acımasız şekilde yaşandığı bir sahneye dönüştü. Burada her bir metre toprak kanla ödeniyor. Şehrin kuşatması yavaşça, neredeyse sessizce başladı. Sanki Rusya şehri ezmeden önce nabzını yokluyordu. 2024 Temmuz ortasında Batı Donetsk Oblast'ındaki büyük bir taarruzun parçası olarak başladı. Rus kuvvetleri önce çevre kasabaları hedef alıp ilerledikçe çemberi daralttı. Bu kimseyi şaşırtmadı, herkes bekliyordu. Tek soru, balyoz indiğinde Pokrovsk'un ne kadar dayanacağıydı. Saldırılar başladığında bu tek bir ezici darbe olarak gelmedi. Yavaş yavaş, yıpratıcı bir şekilde geldi. Günler geçtikçe Rus topçuları şehrin kenarlarını parçaladı ve kalan az sayıdaki hedefleri vurdu. Dronlar akbabalar gibi dolaşıyor, koordinatları topçulara iletiyordu. Topçular ise nereye isabet ettiğine aldırmıyordu. Amaç hassasiyet değil, yıpratmaydı. Pokhrovsk için savaşılmıyor, teslim olmaya zorlanarak eziliyordu. Şehrin içinde her bir blok bir savaş alanına dönüştü. Ukraynalı askerler 8 kat fazla olan düşmana karşı evleri, fabrikaları ve okulları kale gibi savundu. Bir bina yıkılınca bir sokak geri çekilip savunma hattı kurdular. Savaş kişisel bir hal aldı. Kazanılan topraklarla değil, hayatta kalınan saatlerle ölçülüyordu. Rus piyadeleri çoğunlukla korumasız ve koordinasyonsuz dalgalar halinde ilerledi. Birçoğu et kıyma makinesi denilen yere gönderilen ceza taburları ve eğitimsiz acemi askerlerdi. Aralarında Rusya'nın 1435. ve 1437. motorize tüfek alaylarından alınan insan bağışıklık yetmezliği virüsü, hepatit gibi kronik hastalıklara sahip askerlerden oluşan sözde enfekte birlikler de vardı. Bazı hasta olan bu adamlar ön saflara yalnızca tüfekleri ve ölüm cezasıyla gönderildi. Bu, Moskova'nın insan kaynaklarını ne kadar harcanabilir gördüğünün kasvetli bir yansımasıydı. Duman ve enkazda ilerlediler ama keskin nişancı, mayın ve topçu ateşiyle durduruldular. Savunucular için bu savaş yavaş ilerliyor, saldırganlar ise her seferinde bir beden kaybederek yıpranıyor. Bu insan dalgası taktikleri savunucuları kırmak için tasarlanmıştı. Ancak bunun yerine saldırganları kırdı. Ukrayna kuvvetleri hızla uyum sağladı, hatlarını canlı tutmak için birlikleri döndürdü, harabe binaların içine tuzaklar kurdu ve insansız hava araçlarını sadece keşif için değil, aynı zamanda saldırı için de kullandı. Çoğu zaman Rus timleri hedeflerine ulaşamadan yok edildi. Bunu başaranlar çoğunlukla yalnız kaldı, Arkalarında destek yoktu. Her metre için yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Şehir geceleri yangın ve işaret fişeklerinin turuncu yansımalarıyla parlıyordu. Topçu ateşi hiç durmadı ve yer o kadar sık sarsılıyordu ki askerler sessizliğin nasıl bir şey olduğunu unuttular. Ukraynalı savaşçılar insansız hava araçlarına yakalanmamak için sık sık tünel ve bodrumları kullanıyor. Bazı birlikler günlerce yer altında yaşadı, sadece savaşmak için yüzeye çıkıp sonra tekrar geri çekildiler. Üstlerinde Rus bombaları düşmeye devam etti ve zaten yarısı yıkılmış olan yapıları tamamen yerle bir etti. Rusların her ilerleme girişimi daha fazla cana mal oldu. Rusya'nın kuzey ve güneyden uyguladığı kıskaç daralıyor ancak ilerlemesi yavaş. Zırhlı araçları enkazdan geçemediği için piyadeleri gönderdiler. Ama böyle bir şehirde piyade savunmasızdır. Pokhrovsk, yıkık duvarlar, havaya uçan köprüler, molozlu sokaklar ve dev kraterlerle adeta bir ölüm labirenti oldu. 2025 ortasında kayıplar inkar edilemiyordu. Rus komutanlığı kayıpların artmasıyla tüm tugayları Pokrovsk'tan çekmeye başladı. Birlikler 1000 askerle girip 200 askerle çıkıyordu. Sağlık görevlileri yaralı ölü oranının Bahmut'tan bile kötü olduğunu belirtiyordu. Ukrayna istihbaratı yılın ilk 3 ayında Rusya'nın burada 45 binden fazla asker kaybettiğini, yaralı ve kayıpların dahil olmadığını belirtti. Bu neredeyse küçük bir şehir kadar asker demek. Birkaç kilometre karelik yanmış toprak için yok oldular. Sonrasında işler daha da kötüleşti. Ekim'de bölgede Rus kayıpları rekor kırdı. 25 bin ölü veya yaralı günlük kayıp bini geçti. Çünkü 150 bin asker bölgeye yığıldı. Tüm bunlar gerekliydi çünkü ezici üstünlüğe rağmen Ukrayna teslim olmayı reddetti. Disiplinle savaşıp baskı artınca mevzi değiştirerek Rusya'ya her karış toprak için ağır bedel ödettiler. Savunmacılar tüm imkanlarını kullandı. Keskin nişancılar merdiven boşluklarında pusuya yattı, dronlar siperlere el bombası attı, molozlar arasında ise tuzaklar vardı. Rus komutanlar Moskova'ya ilerleme raporu yolladı ancak Pokrovsk'taki ilerleme aslında bir yanılsamaydı. Onların ilerleme dediği şeyler aslında bir ay yüzeyine atılan anlamsız adımlardı ve o adımlar arasında ise bir sessizlik vardı. Kuşatmanın en kötü yanı sadece çatışmalar değildi, savaşlar arasındaki o boşluktu. Kurtarılacak sivil ve tanıklık edecek gazeteci kalmamıştı. Zamanı sadece uzaktan gelen top ve silah sesleri belirliyordu. Askerler, yanmış araçlar ve kırık tabelalar arasında ilerlerken düşmanın yakın ancak görünmez olduğunu biliyordu. Burası kimine göre hayalet şehir, kimine göre cehennemdi. Herkes burada hayatın tamamen yok olduğunu biliyordu. Cephe hala yavaşça değişiyor, Rusya sık sık el değiştiren bölgeleri kontrol ettiğini söylüyor. Ukrayna, topçu ve insansız hava araçlarıyla karşılık veriyor, ikmal hatlarını kesiyor ve Rus askerlerini durmaya, yeniden toplanmaya ve tekrar başlamaya zorluyor. Kuşatma acı bir döngüye dönüştü ve taraflar bunu kırmak istemiyor.
Rusya için durmak zayıflık demek. Ukrayna için geri çekilmek, bir şehri ve direniş sembolünü kaybetmek demek. Üstelik bu sembol hızla siliniyor. Her kuşatmada bir an gelir, çatışmalar artık savaş değil, yıkım gibi gelir. Pokhrovsk bunu çoktan aştı. Bir zamanlar şehir olan yer, şimdi kendisinin bir gölgesi, Donetsk steplerine uzanan açık bir yara haline geldi. Yukarıdan gri ve siyah bir leke gibi görünüyor. Duman ve tozun kapladığı mahallelerde, eskiden okullara ve pazarlara giden sokaklar artık bir yere çıkmıyor. Her yön enkazla son buluyor. Bir zamanlar çalışan son yapılardan biri olan ana hastane bir hafta içinde iki kez vuruldu ve geriye sadece beton, toz ve sessizlik kaldı. Bir zamanlar Pokrovsk'un atan kalbi olan tren istasyonu şimdi bükülmüş çelikten ve paramparça camdan oluşan bir iskelet. Peron, yolcular değil mermi kovanlarıyla dolu. Doğada yok edilmiş, ayakta kalan birkaç ağaç ise kararmış ve yapraksız, gövdeleri şarapnel parçalarıyla parçalanmış durumda. Hava ıslak is ve metal kokuyor. Ağır ve sürekli dokunduğu her şeye sinmiş. Askerler nefes aldıklarında dumanın tadını alıyorlar. Gözlerini kapattıklarında topçu ateşinin yankısı hala kulaklarında. Bir zamanlar binlerce insanın yaşadığı tüm mahalleler şimdi tanınmaz hale gelmiş harabeler. Bazen bir evin yerini bilemezsiniz. Sadece orada birinin hayatının bittiğini bilirsiniz. Ve Kremlin'de bir yerlerde bir general haritanın üzerine bir madalya daha iliştirip bunu iyi bir günün işi olarak adlandırıyor. Altyapı çökünce Pokhrovsk mantıksız bir yere dönüştü. Elektrik şebekesi yok, akan su yok, hastane yok, ulaşım yok, askeri araçlar bile yıkım labirentinde ilerlemekte zorlanıyor. Konvoylar her dönüşte çökmüş köprü veya çıkmaz sokakla karşılaşabilecekleri çukurlu yollarda yavaşça ilerliyor. Jeneratörler uğuldarken az sayıdaki çalışan ekipmanı hayatta tutuyor. Geceleri ışık yok, yalnızca işaret fişekleri ve uzaktaki yangınların parıltısı var. Ama eskiden böyle değildi. Siviller tahliye edilmeden önce Pokrovsk'ta yaklaşık 60 bin kişi yaşıyordu. Bir zamanlar canlı olan bu şehir şimdi bomboş. Terk edilmemiş ama onu insan yapan her şey alınmış. Aileler yanlarına alabildiklerini alıp kaçtı, evleri ise sonradan top mermileriyle yıkıldı. Evcil hayvanlar enkazda dolaşıyor, çocuk oyuncakları ise molozlarda yanık halde duruyor. Hayatın sesi kayboldu, yerini savaşın tek düze ritmi aldı. Eskiden orada yaşayanlar için geri dönmek hayal bile edilemiyor. Savaş yarın bitse bile dönecek bir şey yok. Okul, hastane, elektrik ve su sistemi kalmadı. Onlar da yok. Böyle bir şehri yeniden inşa etmenin maliyeti milyarları bulur ve bu sadece malzeme maliyeti.
Beton döküp camları değiştirebilirsiniz ama her binadan silinmiş anıları nasıl geri getireceksiniz? Bir ruhu nasıl yeniden inşa edersiniz? Cevabı oldukça basit. Yeniden inşa edemezsiniz. Haritayı yeniden çizersiniz, eski Pokhrovsk yokmuş gibi davranırsınız. Ama bazı kayıplar altyapıdan da derine iner. Bir de kültürel kayıp var, istatistiklerin ölçemeyeceği türden. Pokhrovsk'un kiliseleri, bazıları bir asırdan daha eski, şimdi çatısız duruyor, kubbeleri parçalanmış. Bir zamanlar madencilerin hikayelerini anlatan duvar resimleri şimdi is ve kurşun delikleriyle dolu. Bölgenin kimliğini yansıtan tarihi arşivler, kütüphaneler ve müzeler yok edildi. Şehrin onlarca yıl Sovyet kontrolü ve bağımsızlık dönemini gören simgesi Saat Kulesi, baharın sonlarında bir füze saldırısıyla yıkıldı. Çöktüğü anda eski Pokhrovsk'un son parçası da onunla birlikte yok olmuş gibi göründü. Şimdi burada savaşan askerler, şehrin tek sakinleri. Kaybolmuş hayatların fısıldadığı harabelerde yaşıyorlar. Kimi yarı yıkık apartmanlarda kalıyor, yanmış mobilya yanında uyuyor. Diğerleri ise bir zamanlar ailelerin baskınlar sırasında saklandığı bodrumlara kazıyor. Her oda aynı hikayeyi anlatıyor. Bir zamanlar biri burayı çok sevip yuva yapmıştı, şimdi ise yok. Pokrovsk'tan kalanlara bakınca buraya şehir demek zor. Ve yine de bir şekilde çatışmalar devam ediyor. Rusya zaten yok olmuş olanı bitirmeye çalışarak enkazın içine daha fazla asker göndermeye devam ediyor. Ukrayna ise kalan kısmı artık stratejik değil, kutsal olduğu için savunuyor. Pokhrovsk artık haritada bir nokta değil, kanla çizilmiş bir çizgiye dönüştü ve kimse bu çizgiyi silemez. Rus ordusu burayı bir ceset taşıma bandına çevirdi. Ülkenin dört bir yanından yeni askerler geliyor. Bazıları neredeyse hiç eğitim almamış, bazıları ise hapishanelerden ve ceza birliklerinden getirilmiş. Tüfek verilip nereye gidecekleri söyleniyor ve aynı sokaklara gönderiliyorlar. Çoğu uzun süre yaşamıyor. Ukrayna dronları siperlere varmadan tespit ediyor, topçu ateşi ise işi tamamlıyor. Ve onlar düştüğünde bir başkası onların üzerinden geçip yürümeye devam ediyor. Ta ki o da yok olana kadar. Bunu daha da korkutucu yapan bu gerçeğin emir verenler için önemsiz olması. Kremlin yetkilileri moralden söz ederken Pokrovsk'taki askerler çukurlarda uyuyor ve çökmüş çatılar altında kan kaybediyor. Nöbet değişim programı tam bir kaos. Geri çekilmesi gereken birlikler haftalardır hala savaşıyor, komutanlarının adını zor bilen yedeklerle birleştirildiler. Yorgunluk her şeyi gölgeliyor. Askerler yalnızca içgüdü ve korkuyla hareket ediyor. Bazıları artık görevi tamamen umursamıyor. Hayatta kalmak tek strateji haline geldikçe ve hayatta kalmak tek amaç olduğunda disiplin bozulmaya başlıyor. Telsiz konuşmalarında isyan ve ilerlemeden kaçınanlardan bahsediliyor, subayların ise adamları tarafından intihar saldırısına zorlanıp vurulduğu söyleniyor. Söylentilerin doğru olup olmaması değil, var olmaları önemlidir. Bunlar Rusya'daki umutsuzluğun boyutunu gösteriyor. Başarısız saldırılardan sonra rapor verecek kimse kalmadı.
Kremlin yine de kayıpların sürdürülebilir olduğunu savunuyor. Onlar artık kimsenin tanımlayamadığı bir dava için şehit olanları kahraman ilan ediyorlar. Devlet medyası her gelişmeyi dönüm noktası gibi kutlayıp asıl gerçeği göz ardı ediyor. Rusya adamlarını yakılmış toprakla takas ediyor. Bu zalimlik sınırında bir körlük türü. Generaller ölü sayısını istatistik olarak görüyor. Politikacılar bunu kararlılığın göstergesi sayıyor. Fakat sahada her istatistik bir yüz. Birkaç metre toprak için yarıda kalan bir hayat. Rus sağlık görevlileri inanılmaz olayları aktarıyor. Saha hastaneleri uzuvlarını kaybetmiş, üniformaları kan ve toz içinde olan yaralı adamlarla dolup taşıyor. Malzeme yetersizliğinden bazılarına anestezisiz müdahale ediliyor, birçoğu ise geri dönemiyor. Komuta zinciri onları hem gerçek anlamda hem de mecazi olarak hızla gömüyor, ölümleri kayıtlara kayıp olarak geçiriyor. Ailelerin acısını azaltmak için sadece bir mektup ve madalya gönderiliyor, gerçek ise asla ulaşmıyor. Moralin bu kadar kötü şekilde çökmüş olması hiç şaşırtıcı değil. Bir zamanlar Rus ordusunun yenilmezlik efsanesi Pokrovsk'taki dumanlarda yok oldu. Zorunlu askerler firardan fısıldıyor, gaziler ise neden orada olduklarını açıklayamadan duvarlara bakıyor. Onları savaşa iten şan vaadi yerini korkuya bıraktı. Artık kazandıklarına inanmıyorlar, sadece yerlerine başkaları gelene kadar hayatta kalmaya çalışıyorlar. Makine yine de dönüyor. Her birim yok olunca yerine yenisi geliyor. Bu, inkar ve propagandayla beslenen bir döngü ve bütün bir Rus erkek neslini yok oluşa sürüklüyor. Pokhrovsk bu deliliğin bir sembolü haline geldi. Stratejinin yerini tamamen fedakarlığın aldığı bir yer. Bu artık savaş değil, fetih kılığında bir kendini yok etme. Yine de gelmeye devam ediyorlar çünkü Moskova, Pokrovsk'u almanın anlamlı olacağına ve dünyanın bunu zafer olarak göreceğine inanıyor. Ama Rusya o enkazın üzerine bayrağını dikse bile bu nasıl bir zafer olur? Sahip olacakları yalnızca bir şehrin cesedi ve onu almak için ölenlerin hayaletleri olacak. Bedel o kadar korkunç ki bir zafer bile yenilgi gibi hissettiriyor. Tabii ki Ukrayna'da bir bedel ödedi. Savunmacılar 2025 başından beri Donetsk'teki yıpratma savaşında yaklaşık 10.000 asker kaybetti. Bunun 5.000'i doğrudan Pokhrovsk ile ilgili. Birlikler değişiyor, yorgun sağlıkçılar şarapnel yaraları ve hassas drone saldırılarıyla zorlanıyor. Ama bu rakamlar Rusya'nın kayıplarının yanında çok küçük kalıyor. Moskova'nın sadece bu yıl Donetsk'te harcadığı yüz binlerce askerin yanında bir damla bile değil. Ukrayna'nın kayıpları acı veriyor. Kararlılıkla direniyorlar ancak Ruslar gibi cepheyi yıkmıyorlar. Ve yine de bir şekilde Pokhrovsk düşmedi. Duman ve durmayan top atışları arasında sönmeyen yaşam kıvılcımları var. Ukraynalı askerler yıkık binaların bodrumlarında yaralıları tedavi ediyor, silahlarını doldurup yeni güne hazırlanıyor. Bu aslında mümkün olmamalı. Dünyaları enkaz ve toza indirgenmiş durumda ama yine de sessiz bir öfkeyle mevzilerini koruyorlar.
Bazıları günlerdir uykusuz, bazıları haftalardır güneş görmedi ama hala savaşıyorlar. Çünkü bu şehir ya da geriye kalan ne varsa bırakılmayacak kadar güçlü bir sembol haline geldi. Onlara baktığınızda sadece askerleri görmüyorsunuz, nefes almaktan vazgeçmeyen bir şehrin son nabzını görüyorsunuz. Burada hiçbir ihtişam yok, dramatik konuşmalar yok, sadece kayıptan ve sadakatten doğan bir kararlılık var. Birbirleri bir zamanlar bu sokaklarda olan insanlar ve Ukrayna'nın toprağı kaybolsa da ayakta kalacağı inancı için savaşıyorlar. Telsizlerinden kısa ve sakin komutlar geliyor, hareketleri keskin, alışılmış ve otomatik. Bu harabelerde yaptıkları her karşı saldırı, pusu ve drone saldırısı bir mesaj gibi. Pokhrovsk kuşatılmış olabilir ama henüz yıkılmadı. Rusya şehri ele geçirirse, ki araştırma sırasında buna çok yakındı, bunu zafer ilan edecek. Devlet medyasında bunu büyük harflerle duyuracaklar, sanki şehri ele geçirmek için de yaşanan her şeyi haklı çıkarıyormuş gibi. Kremlin, ele geçirilen sokakları, güvenli binaları ve kazanılan stratejik noktaları vurgulayacak. İlerleyişten, ivmeden ve vatan için fedakarlık yapan askerlerden bahsedecekler. Ama yakından bakan herkes bu anlatı ile gerçeklik arasındaki farkı görecektir. Sahadaki askerler ölçülemez derecede yorgun. Birlikler dağılmış, tank ve topçular hızla yok ediliyor, yerleri doldurulamıyor. Zaferin yanan topraklar ve kanla kazanıldığını, bu ağır bedel yüzünden zaferin anlamını kaybettiğini söylüyorlar. Ukrayna içinse Pokhrovsk fetih değil, direniş demek. Pokhrovsk düşse de bu tek başına bir kayıp sayılmaz. Şehri bir yılı aşkın süre tutmak, insan azmi ve direnişin sembolüdür. Askerler şan için değil, teslim etmek imkansız olduğu için savaştı. Rus ilerleyişini yavaşlatan her drone saldırısı, her pusu ve hayatta kalınan her saat. Bunlar zaferin ölçütleridir. Bu meydan okuma yayılacak. Pokhrovsk'un direnişi, gelecekteki savaşların siperlerinde ve hattı savunan askerlerin fısıltılarında yankılanacak. Bu, diğer kasabaların duvarlarına mücadele çağrısı olarak kazınacak. Bu, her şeyin sayılarla ölçülemeyeceğini hatırlatacak. Dayanıklılığın ateş gücünden üstün, umutsuzluk ve amaçla bilenmiş cesaretin en acımasız makineyi bile durdurabileceğini gösterecek. Rusya haritaları yeniden çizebilir ama ele geçirdiği her bina için ordusundan bir parça daha kaybediyor. Her milde dayanabileceğinden fazla adam çelik ve zaman harcıyor. Pokhrovsk, Moskova'nın ilerlemesinin kendi yıkımı pahasına olduğunu gösteriyor ve halkın hafızasında kalacak. Askerlerin ve kaçan ailelerin arasında yaşamayı sürdürecek. Pokhrovsk, dünya için hem uyarı hem de sembol olacak. Rusya'nın takıntısını beslemek için ne kadar ileri gidebileceğinin bir uyarısı, Ukrayna'nın özgür kalmak için neler çektiğinin bir sembolü. Sonuçta Pokhrovsk bir savaş alanından öte bu savaşın uçlarını yansıtır.
Strateji fedakarlığa, propaganda amaca dönüşünce neler olduğunu gösteriyor. Rusya için bu anlamsız bir zafer olarak kalacak. Ukrayna için bu büyük baskı altında bile onur ve direnişin mümkün olduğunun kanıtı. Dünya için insan azminin en zorlu bombardımanlara bile direndiğini gösteren bir ders. Şehir yıkılabilir, tekrar inşa edilebilir ama hafıza kalır. Rusya toprağı alabilir ama onu savunan ruhu alamaz. O ruh kalıcıdır. Ve bu konuda Pokhrovsk zaten yıkıntılara dikilen herhangi bir bayraktan çok daha büyük bir şey kazandı. Muhtemelen fark etmişsinizdir ama savaşın ön saflarında neler olduğunu göstermeye çalışıyoruz. YouTube videoları ya para kazandırmaz hale getiriyor ya da engelliyor. Sadece gerçeği gösterdiğimiz için videolarımız silindi. Propaganda değil, sahte klipler değil, gerçek gazilerin yardımıyla analiz edilen doğrulanmış görüntüler. Bu arada şeffaflığa önem verdiğini iddia eden ana akım medya ise Rus füzelerinin Ukrayna şehirlerine gerçekte ne yaptığını bile göstermiyor. Bu yüzden Business Basics'i tamamen YouTube'dan bağımsız ve sansürden uzak kendi platformumuzu kurdum. Ön cepheden görüntüler, gazilerden analizler ve ana akımda olmayan raporları burada paylaşıyoruz. Bu tıklamalarla değil, gerçekleri algoritmalar ve siyaset kaybolmadan belgelemekle ilgili. Ve bu web sitesini ayakta tutabilmemizin tek nedeni sizlersiniz. Hayranlar, izleyiciler, gerçekten ne olup bittiğini önemseyen insanlar. Sponsorlarımız ve arkamızda şirketler yok, yalnızca sizin desteğiniz var. Eğer bağımsız gazeteciliğe inanıyorsanız, gerçekten neler olup bittiğini görmek istiyorsanız hemen şimdi basicsinsider.com adresine gidin. Açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir ya da ekrandaki QR kodunu tarayabilirsiniz. Çünkü savaş sadece cephede yapılmıyor, aynı zamanda gerçekler için de yapılıyor.